Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün e, No Mercy M C'deyiz. Böyle takılacağız, bakalım ne olacak, nasıl yapacağız, onu deneyeceğiz. Hem bir ilk video değerlendirmesi hem de e, bir başlangıç diyelim. Hemen madencilik işine giriştim. Madenciyim şu an. Yardıralım hemen. Hemen şöyle ufaktan ufaktan. En paralı iş bu dediler. Biz de aldık aga. Bir blok atan T P T P su bastı dört. dört dört. dört ise beş olur aga. Tamam, sakiniz. <laughs> Arkadaşlar bu arada kendimi biraz tanıtayım. Ben Atakan. Bugün güzel, bugünden sonra daha doğrusu güzel videolar çekeceğiz. Bugün günlerden on altı Kasım. Aylardan Perşembe. <laughs> Bugün on altı Kasım günlerden Pazar arkadaşlar. iki bin on dört yılındayız tabii ki de. Hafif bir lag, lag var gibi. Ama internet pingim güzel yani, diğerlerine bakarsak pingimiz güzel. Tahta baltam vardı. Onu dedim bir bitireyim. Sırasıyla taş ve diamond baltalarla devam edeceğiz. Bu pickaxe'ti galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Bitti bakın. Bunlar öldü la. Abi işte aga, bu işte çok para var da biz şey yapamıyoruz. Bakma sen bize yoksa. Server güzel bu arada arkadaşlar. Pluginleri falan tamamen diğer factionlardan çok farklı. Yani mesela şöyle yapalım. Warp arsalar. Warp arsalara gönderiyorsunuz falan deniyor. Burada lütfen komutun gerçekleşmesi için beş saniye bekleyin diyor. Gibi enter. Aa, kitap var. Dolu bu şeyler. Dur bakayım, merak ettim. Atarım geri. Oo. Takas edilmez. Satış fiyatı. Nasılmış la bu? Hiçbir şey anlamadım. Oğlum geri mi geleceğiniz lan? Oğlum adam hasta etmeyin ha. Bu da deli parkurcuyumdur bu arada ha.
Şöyle bak, şöyle gidiyor, çok güzel ya. Bu arada arkadaşlar ufak bir bilgi. Çiftçilikte de sağlam para kazanabilirsiniz. Böyle, e, sugar, e, sugar ya işte şeker kamışından işte patates, havuç, e, karpuz ve bal kapağı, bal kabağı gibi çiftçilik malzemelerinden çiftçilik, e, japı, job, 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 good job, job yani job'ınızı <laughs> geliştirebilirsiniz. İngilizceyi taciz ettik. Ee, bu arada, e, kumda daha iyi büyüyor şeker kamışları. Ama mesela buradan buraya geçer, hop düştün. Bir saat ıh, ıh, basacağını. Buraları böyle şöyle düşeceğinizi buralara böyle nilüfer koy. Hem üstünde yürürsünüz hem, e, şeker kamışları şey yapar. Suyu şey yapar, büyür. Su da, kısmında da bir problemimiz olmaz. Hemen bir tanesi havuçlarım enteresan olmuş. Onu alalım. Şimdilik böyleyiz arkadaşlar. Hem bu bir test videosuydu. Sanmayın ki premium değilim. Ben de bir premiumum. Haberiniz olsun. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.